Evet arkadaşlar, biraz önce videomuz kesintiye uğradı. Videoyu iki parça halinde yayınlamak durumunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. 5. kademeden bahsetmiştik. Ortamda biyolojik oksijen ihtiyacı oldukça azalıyor. Bunun sebebi ne demiştik? Biyolojik olarak parçalanabilenler, kolay parçalanabilenler artık ortamda yok. Artık kolay parçalanabilenler uzaklaşmış, zor parçalanabilenler var ortamda. Biyolojik olarak zor parçalanabilenler mevcut. 5. fazla temel deponi gazı metan ve karbondioksit arkadaşlar. Az miktarda azot ve oksijen de ortamda bulunabiliyor. <clears throat> Deponi gazların oluşumunda bu fazların süresi deponideki organik maddelerin dağılımına, besin elementlerinin elverişliliğine, atıkların nem muhtevasına, nem hareketine ve sıkışma derecesine bağlıdır arkadaşlar. Biraz önce bahsettik, tekrar hatırlatmak için diyorum. Bu 5 kademeyi çok iyi bilmenizi bekliyorum ve buralara notlarınızdan da tekrar tekrar okumanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, nem miktarı önemli. Biraz önce burada bahsetmiştik. Organik maddelerin dağılımına ve nem hareketine, nem miktarına önemli. Eğer nem yeterli değilse deponi gaz üretimi gecikiyor. Deponi sahasındaki gaz üretimi. Çünkü mikrobiyolojik faaliyet yavaşladığından dolayı. Dolayısıyla nem az olduğunda bakın mikrobiyal parçalanma miktarı, anaerobik parçalanması nem az olduğunda şurası bakın aşağıdaki eğri, nem çok olduğunda da yukarıdaki eğri şeklinde karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Evet, deponi gazı oluşumu teorik olarak 1 ton katı atıktan 442-443 metreküp metan oluştuğu öngörülüyor. Tabi bunun da kalorifik değeri 19.730 kilojül bölü metreküp. Fakat bu teorik olarak gerçek işletme şartlarında düzenli depolama sahasında yaklaşık olarak 1 ton katı atık için 100 metreküp metan gazı elde edebiliyoruz. Amerika'da ve çeşitli yerlerdeki araştırmalarda, özellikle Amerika'daki araştırmalarda 1 ton katı atık için yaklaşık olarak 60-120 metreküp metan elde edildiği görülmüş. Tabii bunun ne kadar metan eldesi, deponi gazından ne kadar metan elde edebiliriz gibi çeşitli çalışmalar var. Bu çalışmalar mesela EPA'nın depo gazı üretim modeli var. Tabarsan ve Rettenberg modelleri var. Buralardan da biz model olarak tahmin edebiliyoruz ne kadar deponi gazı oluşabileceğini.
Sızıntı suyu oluşumu mevcut deponi sahalarında bundan bahsetmiştik. Sızıntı suyu oluşumu nedir? Deponi sahasındaki katı atıkların mevcut suyu, bunların parçalanma sonucu ortaya çıkan suyun ve yağmurlarla depoya sızan suyun katı atıklar içerisindeki perkole olarak deponun en altına toplanmasıyla oluşuyor. Yani aslında katı atıklar içerisindeki mevcut su ve yağmur sızıntı sularıyla birlikte yağmur sularıyla birlikte sızıntı suyumuzu oluşturuyoruz. Sızıntı suyunun karakteristiği oldukça değişken, katı atık miktarına bağlı ve süreye bağlı olarak sızıntı suyunun karakteristiği değişiyor arkadaşlar. Sızıntı suyunun miktarını tahmin etmek oldukça zor, değişkenlik gösteriyor dedik ama sızıntı suyunun miktarını tahmin etmek için de bir su kütle dengesi oluşturabiliyoruz. Burada işte yağış, sızıntı suyuna giriş olarak yani sızıntı suyu oluşumuna katkı sağlayan bir etmen, buharlaşma, terleme tam tersi, yüzeysel akış, sızma ve yeraltı suyuna karışan sızıntı suyu şeklinde bir su kütle dengesi oluşturabiliyoruz bir katı atık düzeni depolama tesisi için. Fakat burada yeraltı suyuna karışan sızıntı suyu diyoruz. Bakın burada. Bu hiçbir zaman istenmeyen bir durum ve biz bunun önüne geçmek için yığınla tedbir alıyoruz. Ama burada kütle dengesi içerisinde bunu matematiksel olarak ifade etmemiz gerekiyor. Evet, sızıntı suyunun miktarına ait bir denklem burada. Ne kadar sızıntı suyu oluşur buradan tahmin edebiliyoruz. Fakat dediğim gibi gerçek işletme şartlarıyla burada elde edilen sonuçlar %100 birbiriyle örtüşür sonuçlar değil, sadece fikir verebilecek sonuçlardır arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Sızıntı suyunun karakteristiği depo yaşıyla çok alakalı. Depo sahasındaki havasız arıtma kapasitesine bağlı olarak sızıntı suyunun karakteristiği değişiyor. Genç depo alanlarında sızıntı suyunda biyolojik olarak ayrışabilen uçucu yağ asitleri fazla. BOI oldukça fazla. Yaşlı depolarda ise BOI miktarı düşüyor. Dolayısıyla genç deponi sahalarındaki sızıntı sularında BOI bölü KI oranı 0.5 iken yaşlı deponi sahalarındaki sızıntı suyunda BOI bölü KI oranı 0.2'ye geriliyor. Evet, sızıntı suyunun özelliklerine göre depo yaşı, özelliklerinin depo yaşına göre değişimiyle ilgili bir tablomuz mevcut arkadaşlar. Burada bakıyorsunuz, bakın BOI 5 ve KI değerlerine bakıyorsunuz. Birinci yıldaki değerler, 5. yıldaki değerlere baktığınızda yaklaşık BOI bölü KI oranı 0.5 dolaylarında. Evet, Yaşlı depoya geldiğimiz 16. yılda 0,2 dolaylarına düşüyor. Yani biyolojik olarak kolay parçalanabilenler bakteriler tarafından uzaklaştırılmış, parçalanmış. Ne olmuş arkadaşlar? Karbondioksit ve metana dönüştürülmüş. Dolayısıyla BOI 5 değerinde düşüş yaşanmış. KOI değerinde de düşüş yaşanmış ama BOI kadar oransal olarak değil. Evet, sızıntı suyunun kontrolü. Bir sızıntı suyu oluştu deponi sahasında. Biz bunu aldık. Biz bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Sızıntı suyu arkadaşlar görebileceğiniz en çevre mühendisliği açısından kirlilik parametreler en yüksek sulardan biri. Oldukça kirlilik parametreleri yüksek. Oldukça aslında kaba tabirle pis bir su. Dolayısıyla bunun kontrolü aslında zor olarak düşünebilir. Fakat bizi rahatlatan bir durum var. Sızıntı suyunun debisi düşük. Dolayısıyla miktarı düşük. Sızıntı suyunun miktarı düşük olduğundan dolayı kontrol edilebilirliği bir noktada var. Eğer sızıntı suyunun miktarı, debisi yüksek olsa idi çok zor kontrol edebileceğimiz bir su idi. Sızıntı suyunu kontrolünü 4 şekilde öngörüyorlar arkadaşlar. 4 şekilde kontrol edilebilir diyorlar. Tabi bunlar öngörülme şeyleri. Fakat bunların hepsini pratikte uygulamak kolay değil. Bazılarını uygulamak biraz ütopik kalıyor ama yöntem olarak dördünden de bahsetmişler. Birincisi deponi alanına geri döndürülebilir. İkincisi arıtılabilir. Üçüncüsü evsel atık su toplama sistemine verilebilir. Bazen ön arıtma yapıldıktan sonra. Dördüncüsü ise buharlaştırılabilir. Tabi deponi alanına geri döndürme uygun bir çözüm olarak karşımıza çıkabiliyor. Deponi alanına geri döndürüp oradaki nem muhtevasını sağlamak, oradaki mikrobiyal faaliyeti hızlandırmak açısından kullanabileceğimiz bir yöntem. Ama %100 geri döndürmek her zaman olmayabiliyor. Çünkü orada aşırı o zaman, sızıntı suyu olduğunda orada istenmeyen koşullar oluşabilir. Deponi sahasına geri döndürdüğümüzde sızıntı suyu içerisindeki besin miktarı da fazla olduğundan bakteriler için bir kaynak oluşturuyor. Dolayısıyla geri döndürmek, kısmi olarak geri dönme bir çözüm olarak karşımıza çıkılabilir. İkinci kısım arıtma arkadaşlar. Arıtma kısmı şöyle düşünebiliriz. Arıtma işi biraz tabii yüksek kirlilik parametresine sahip dedik. Yüksek KÜ'ler var 40.000 dolaylarında. Dolayısıyla bu suyu yani bir aerobik olarak arıtmak oldukça zor. Anaerobik işletme koşullarında arıtabiliriz. Anaerobik arıtmada işletme oldukça sıkıntılı, maliyet gerektiren bir süreç, oldukça hassas bir süreç. Aynı zamanda Arıtma işinde şu da var arkadaşlar. Burada müthiş bir debi salınımı var. Her gün aynı miktarda sızıntı suyu gelmiyor. Debiyi tam olarak tahmin edemiyoruz. Ve toksik bileşenler fazla. Oradaki mikrobiyal kütle için toksik etki oluşturacak bileşenler fazla. Arıtma işi de oldukça sıkıntılı. Biz bu sular direkt arıtıp kanala deşarj etmekten ziyade üçüncü öneri olan evsel atık su toplama sistemi verilmesi daha çok düşündüğümüz alternatiflerden biri. Neden evsel atık su toplama sistemine verebiliriz? Bunların kirlilik parametreleri çok yüksek. Okey. Yani 40.000 dolaylarında KÜ'si olduğundan bahsettik. Fakat bunların debisi düşük arkadaşlar. Sızıntı suyunun miktarı kişi başına 0.1 0.15 litre bölü kişi gün. Yani kişi başına 0.1 veya 0.15 0.10 veya 0.15 litre sızıntı suyu oluşturuyoruz bir kişi. Fakat atık su oluşum oranına baktığımızda kişi başına hani minimum 150 litre bölü kişi gün. Yani veya 200 litre bölü kişi gün. Yani burada oransal olarak debilere, miktarlara baktığımızda yaklaşık binde biri. KOI miktarı ne kadar fazla olsa bile debisi düşük olduğundan atık su arıtma tesislerine getireceği yük de çok yüksek değil. Dolayısıyla bunu evsel atık su arıtma sistemine sızıntı sularını gönderme alternatifi oldukça kullanılabilir bir alternatif. Bazı durumlarda ön arıtma istenebilir. Hani oldukça toksik, işte ağır metal vesaire içerisinde varsa bunlar önden giderilip daha sonra evsel atık su arıtma tesisine <clears throat> vermek düşünülebilir. Fakat uygulanabilecek bir yöntem. Halihazırda uygulanan bir yöntem. Dördüncü alternatif olarak görünen buharlaştırma yöntemi. Tabi buharlaştırma yöntemi çok tabi yöntem olarak verilmiş ama çok da kullanılabilecek bir yöntem değil. Buharlaştırma yöntemi arkadaşlar alan ihtiyacı gerektiriyor. Aynı zamanda yağışlı ve güneşsiz yerlerde, iklimlerde bunu uygulamak oldukça zor. Eğer kendiliğinden buharlaşma sağlanacaksa alan ihtiyacı dedik. Sıcaklık önemli, yağış olmaması önemli. Enerji vererek buharlaştırmak zaten alakasız bir çözüm olur. Ekstradan bu suyu buharlaştırmak için ısı enerjisi vesaire bunlar mantık dışı çözüm önerilerdir arkadaşlar. Bir mühendislik dizaynında katı atık deponi sahası için dikkat edilmesi gereken özellikler var. Burada sıralanmış. Bunlara biz dikkat etmemiz gerekiyor. Konuyu bitirirken en son görsellere geçelim arkadaşlar. Bir katı atık deponi sahası nasıl tefriş ediliyor görüyorsunuz. Bir alan seçilmiş. Burada ne yapıyorlar? Önce hafriyat çalışması yapıyorlar. Zemini düzeltiyorlar arkadaşlar. Buradaki hafriyatları alıyorlar. Daha sonra zemine ne yapıyorlar arkadaşlar? Bakın, kil tabakasını zemine seriyorlar arkadaşlar. Daha sonra kili sıkıştırıyoruz. Hem sıkıştırdığımız geçirimsizliğini arttırmak için sıkıştırıyoruz. Zemine oturması için sıkıştırıyoruz silindirler vasıtasıyla.
Kili yerleştirdikten sonra jeotekstil ve jeomembran malzemelerden bahsetmiştik. Jeomembran malzeme geçirimsizliği sağlayan malzeme. Kilin üzerine jeomembran malzeme yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın jeomembran malzemeyi yerleştiriyoruz. Jeomembran malzeme yerleştirirken, zemine yerleştirirken bakın arkadaşlar burada jeomembran malzeme bakın bir hendeğin içerisine koymuş bir kısmı. Daha sonra da zemine seriliyor şu alttaki resimde gördüğünüz gibi. Bu hendeğin içerisine koyulmasının sebebi jeomembran malzemenin zeminde kaymasını engellemek. Bunun üzerine toprak atıyoruz ve zeminde bu jeomembran malzemenin kaymasını engelliyoruz. Çöp attığımızda vesaire ortamdan kaymasın diye. Jeomembranı serdik tüm zeminlere. Bakın membran malzeme serildi. Daha sonra jeomembranı kaynatıyoruz. Çünkü bunlar yekpare, tek parça değil. Bunlar parça parça olduğundan geçirimsizliği sağlamak için aralarını ne yapıyoruz? Kaynatıyoruz. Birbirleriyle birleştiriyoruz yani. Daha sonra üzerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Jeotekstil malzeme seriyoruz. Keçe yapısında bir malzememiz. Bunun geçirimliliği jeomembran gibi değil. Daha geçirimli bir malzeme. Jeotekstili serdik. Bakın sahanın üzerine. Daha sonra drenaj tabakası oluşturuyoruz. Yani çakıllar ve delikli borularımız var. Bakın delikli borular, sızıntı borularını birbirine birleştirip kaynatıyoruz. Ve sızıntı borularını çakılların içerisine yerleştiriyoruz. Bakın bu şekil güzel. Jeotekstilin üzerinde delikli sızıntı boruları, üzerinde çakıllar var. <clears throat> Daha sonra onun üzerine jeotekstil malzememiz ve en son deponi sahasının genel görünümü. Artık bundan sonra bu zeminin üzerine ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Çöplerimizi depolayabiliyoruz. Deponi sahasıyla ilgili benim anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Önümüzdeki hafta yakmayla ilgili size video ekleyeceğim. Söylediğim, önemli olduğunu söylediğim yerlere özellikle dikkat kesilin ve buraları ciddi derecede çalışın. Notlarınızı alın. Bu haftaki videomuz, düzenli depolama ile ilgili videomuz iki part halinde. Mutlaka ikisini de açın, dinleyin. Birbiri ardı ardına gelen iki videomuz var. Bunları mutlaka dinleyin. Size derslerinizde başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.